Artık bahar ayındayız ve alınan kilolar için alarm zilleri çalmaya başladı. Peki fazla kilolarımızdan kurtulmak için işe ilk nereden başlamalıyız? Kilo verme sürecinde yapılan hatalar neler? Kilomuzu korumak için nelere dikkat etmeliyiz? Tüm bu soruların cevapları ve özel tarifleriyle çok sevdiğimiz diyetisyen Taylan Kümeli bizlerle, zaten gördünüz. Biz sevgimizi e, aktarmak istedik <laughs> böyle.
<chuckles>
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Ben, ben de sizi çok seviyorum.
Harika görünüyorsunuz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Karşılıklı o duyguların hepsi gerçekten. E, doğru söyledim herhalde değil mi? Böyle bir, siz de farkında mısınız? Bu sene özellikle böyle e, kilo alımından şikayet daha da arttı galiba. İster istemez süreçten kaynaklı hareketsizlik de var.
Ee, süreçten kaynaklı hareketsizlik var. İnsanların hedefleri biraz tabii blue, şey, flulaştı.
Hı hı.
Çünkü e, yaza girecek gittiğimizde işte ya tatile çıkacak mıyız, mayoları giyecek miyiz, dışarı çıkıp insanlar bizi görecek mi diye endişeleri var ama bence önce kendimiz için kilo vermeliyiz.
Hı hı.
Başta sağlığımız için, sonra da kendimize güvenimiz ve kendimize giydiğimiz şeyleri yakıştırmak için. Onun için lütfen baharın gelişiyle beraber biz de bir canlanalım.
Hı hı.
Fazla kilolarımızı güzel güzel verelim.
Hı hı.
Tatlı tatlı yeni yazı karşılayalım. İnşallah yazında açılma olur da hepimiz güzel tatilimizi de yaparız, mayolarımızı da giyeriz diye düşünüyorum İnşallah.
İnşallah. Süper. Bel ölçüsü diye bir şey var. Onun e, herhalde etkisi normalde sağlıklı yaşam belirtisi olarak da alınıyor. Doğru mu?
Hı hı.
Nedir o?
Şimdi yağlanma vücudumuzun her yerinde olabilen bir şey ama bel çevresi yağlanması direkt sağlığı ilgilendiren bir şey.
Hı hı.
Kadınlarda seksen sekiz santimi, erkeklerde eskiden yüz iki idi, şimdi doksan dokuza düşürüldü. yüz iki santimi geçtiğimiz zaman biliyoruz ki alarm zilleri çalıyor.
Alarm zilleri çalmaya başlıyor.
İç organınız yağlanıyor. Ne demek iç organın yağlanması? Oradaki yağ kendini organ gibi hissetmeye başlıyor ve ısrarla size yemek yedirmeye başlıyor.
Hmm. Hı hı.
İşte karaciğerin etrafındaki, midenin etrafındaki o oradaki yağ hemen size leptine sinyal veriyor. Acıktım ben, acıktım ben, yemek ye.
Hı hı.
Siz yemeye devam ediyorsunuz ve insülininizi ve şekerinizi etkiliyor.
Hı.
Sağlıksız hale geliyorsunuz. Yani kilo vermenin ötesinde karın bölgesi yağlanmanız varsa orayı eriterek kilo vermek sağlıklı bir şey.
Hı.
Ona dikkat etmemiz lazım.
Peki mesela e, altın değerinde verdiğiniz böyle ipuçlarınız var sizin böyle kilo kaybı hedefleyen insanlarda. Onlar neler?
Bir kere kesinlikle su içmeyi alışkanlık haline getirmek lazım.
Tamam.
Kesinlikle su hayatımızın vazgeçilmezi olmalı. Bir de kilo vermeyi hızlandıran yiyecekler var. Dilerseniz onları da anlatarak o altın bilgilere birkaç daha altınları parlatarak <laughs> devam edelim.
Tamam. Tamam.
Birincisi mesela pul biber.
Hı hı.
Pul biber eğer mideniz sağlıklıysa metabolizmayı kesinlikle hızlandırıyor.
Metabolizmayı hızlandırıyor, değil mi?
Daha çok tuvalete çıkmanızı sağlıyor. Yediğiniz yiyeceği belli bir noktada kesmenizi sağlıyor acılığı nedeniyle. Mesela pul biberi yoğurdun içine koyup akşam yatmadan içine yarım limon sıkarsanız, hele de o pro, yoğurt probiyotik yoğurt olursa pul biberin içindeki kapsaisin, e, limonun içindeki sitrus ve yoğurdun içindeki kalsiyum birleşip bir güzel yağları götürmekle ilgili işlev yapıyor.
Hı hı. Hmm. Yoksa.
Akşam yatmadan onu bir güzel karıştırın, tadına nefis oluyor, bayılırsınız. Bir başkası yoğurt.
Yoğurt zaten bizim olmazsa olmazımız. Neden? Yoğurdun içinde evet kalsiyum var. O bir e, destek unsur kilo vermede ama başka bir şey de yoğurdun probiyotik olanı, evde yapılmış olanı sizin floranızı düzelttiği için tuvalete çıkmanız düzene giriyor. Daha da önemlisi tokluk hissinizi arttırıyor yoğurt. Bir de yoğurtla süt arasındaki fark, yoğurda dönüşmesi esnasında sütün içindeki o bakteriler sizin o şişlik ve rahatsızlığınızı sütten kaynaklı varsa onu da e, oluşturmuyor. Onun için yoğurt çok değerli. Ekmek yerine yoğurdu koymaya çalışsın e, kişi, e, kilo vermek isteyen insan. Mesela yoğurdu isterseniz etinizin yanında yiyin, isterseniz sebzenizin yanında yiyin, isterseniz çorbanızın yanında, ama yoğurt iyi bir şey kilo vermek için. Bir başkası yeşillikler. Yeşilliklerin en önemli etkeni yine ekmek yerine kullanabileceğiniz bir şey, içindeki posa değeri. Biz ne kadar çok yeşillik eklersek, bunu ister haşlanmış brokoli olarak algılayın, isterseniz işte marul, göbek marul, kıvırcık, maydanoz, dereotu olarak algılayın. Her sebze, e, yemeğinizin yanında masada onlar varsa bir kere onlarla başladığınızda hacim olarak çok ama kilo e, kalori olarak çok düşük oldukları için sizi bir kere tok tutacak.
Hı hı.
İçlerindeki kalori, klorofil de size temizlik verecek. Vitamin ve mineral kalacak. E, süpürgesi vücudunuzun temizliği yapıyor ve yerine vitaminle minerali bırakıyor. Çok faydalı bir şey yeşillik. Bir başkası taze zencefil. Zencefil yapısı gereği zaten midemizin dostu. Mide bulantısını çok iyi gideren bir e, özelliğe sahip. Siz az yediğinizde sizin açlığınız nedeniyle ya da az yemeniz nedeniyle rahatsızlığınız varsa onu keser. Bir de tokluk hissini arttırır, bir de sakinleştirir. Bakın zencefil tüketen ülkelerdeki insanlar hep gülerler <laughs> zaten.
Evet.
Onların o sakinliğinin özde nedeni gerçekten zencefil ve sarımsak.
A, güzel. Peki.
Zencefili kullanın sakinleşmek için. Avokado yağı veya avokado. Avokado doğru bir yağdır. Yağı kesmek kilo verirken çok doğru bir şey değildir. Doğru yağları kullanmamız gerekir.
Hı hı.
Bunlar e, bizim için sıvı yağlar olduğu gibi bazı besinler içinde olan yağlardır da. Mesela avokadonun kendisinin içindeki yağ veya yağ elde edilmiş hali ne yapıyor?
Hı hı.
Bu e, doymamış tekli zincirli bir yağ asidi olduğu için vücudunuza girdiğinde daha çok enerjiye dönüşüyor.
Hımm.
Tokluk hissinizi arttırıyor ve bir güzel kilo vermenize yardımcı oluyor.
Hımm, güzel.
Elma sirkesi, kadim dostumuz elma sirkesi her yerde karşımıza çıkıyor. Şimdi elma sirkesini sakın ha kafanıza dikip içmeyin. Elma sirkesini eğer her akşam yatarken bir çay bardağı suya bir çay kaşığı koyarak içerseniz elma sirkesinin asidik yapısı suyla birleşip sindirime girdiğinde bazik bir yapıya dönüşüyor ve sizin hücrelerinizi temizliyor.
Hı hı.
Yine yağ yakımını hızlandırıyor, kolesterolü düşürüyor, insülinizi dengeliyor.
Hı hı.
Mucizevi bir besin gerçekten elma sirkesi.
Hı hı.
Bununla ilgili Dünya Sağlık Örgütü ciddi makaleler yayınlıyor. Elma sirkesi günlük beslenmemizde yer alsın diye. Eğer böyle yapamıyorsanız da salatalarınıza koyabilirsiniz. Çorbanızın üstüne çeşni olarak koyabilirsiniz.
Hı hı.
Bir diğeri de Hindistan cevizi yağı.
Hı hı.
Hindistan cevizi yağı nasıl bir yağ? Orta zincirli yağ asidine sahip bir yağ.
Hıı.
Bu ne demek? Doymuş yağ diye nitelendirdiğimiz katı yağlar Doymamış yağ diye nitelendirdiğimiz sıvı yağların arasında bir yağ.
Ya, evet.
İşte bunu doğru şekilde kullanırsak, nasıl mesela kahvemizin içine yarım çay kaşığı, çok doğru bir şey yapıyorlar.
Hmm. Evet, çok koyuyor insanlar artık, süper. Hı hı.
Veya işte çorbanıza birazcık koyarsanız ya da sabah kahvaltınızdaki eğer yulaf yapıyorsanız sıcakken onun içine bir parça atarsanız.
Keke koyan var dedi Emrah, doğru mu? Keke mi koyuyorlar Emrah? Wow, tamam.
Keke koyanlar da var ama yani keke biraz miktar olarak fazla koymak lazım.
Tamam. Ha, tamam.
Onun için bence miktarı az tutarak tamamlayıcı unsur olarak koymakta da fayda var.
Hı hı. Hı, tamam.
Bunları bu beslenmenizin içine alırsanız, suyu içerseniz, hareket ederseniz, güzel uyursanız ve kafanıza inatla ineceğiniz kiloyu takarsanız kesinlikle mis gibi girersiniz bahara.
Güzel. E tamam, ne güzel.